Genelde sakin olanlar seni ne çileden çıkardı. Geçen ay kızımla kırtasiye alışverişi için markete gittik. 6 yaşında ve yoğun kaygı yaşıyor, kalabalıkta kolayca geriliyor. Bu yüzden her zaman kulaklıklarını taktırıyorum ve en sevdiği peluş fili yanında oluyor. O gün terapiden çıkmıştık. 3 ay önce okulda teneffüste bir grup çocuk köşeye sıkıştırmıştı onu. Garip, ucube gibi şeyler söylemişler, çantasını çamura atmışlardı. Ağlayınca da gülüp geçmişler. Okul yönetimi çocuklar işte deyip hiçbir şey yapmadı. O günden beri kızım toplum içinde neredeyse hiç konuşmuyor. Terapide biraz yol kat ettik ama yavaş gidiyor. O günkü market alışverişi de aslında terapi planının bir parçasıydı. Yoğun bir ortamda prova yapacaktık. Kasaya geldiğimizde arkamızdaki kadını fark ettim. Yüksek sesle telefonda konuşuyordu. Eski eşinden bahsediyor, ağzından küfür eksik olmuyordu. Yanındaki arkadaşı sürekli onu susturmaya çalışıyordu. Kasada sıradaydık. Kızım o sırada kadının alışveriş arabasında oturan küçük oğluna gülümsedi. Çocuk el salladı. İçimden belki bu güzel bir deneyim olur dedim. Ama sonra kadın kızımın kulaklıklarını fark etti. Yüzü değişti. Arkadaşına bir şey fısıldadı ve ikisi birden dönüp bakmaya başladı. Görmezden geldim ama kızım fark etti. Hemen yanıma yaklaştı. Sonra olanlar, kızım peluşunu yere düşürdü. Eğilip almak isterken yanlışlıkla kadının arabasına çarptı. Kadın gözlerini devirdi ve yüksek sesle arkadaşına dedi ki, bazı anneler çocuklarına hiç söz geçiremiyor. Bu yeni nesil tam şımarık. Sakin kaldım. Kızıma yardım ettim, elini tuttum. Titriyordu. Elini sıkıca tuttum ve az kaldı hemen çıkıyoruz diye fısıldadım. Kasiyer genç bir kızdı. Daha 16 bile göstermiyordu. Kasa sisteminde sorun yaşadığı belliydi. İşlem uzuyordu. Kadının gerilimi artıyordu. Sonra telefonu çaldı. Tam orada sırada açtı. Her cümlede sesi daha da yükseldi. Küfürler havada uçuşuyordu. Kendi çocuğu bile onun sesinden huzursuzlanmaya başlamıştı. Diğer müşteriler bakmaya başlamıştı. Kasiyer yerin dibine girmiş gibiydi. Tam kadına istersen dışarıda konuş diyecektim ki kızın başını kaldırdı, gözleri dolmuştu. Kısık bir sesle bana fısıldadı. Anne, bu kadın kendi oğluna da mı kızıyor? Kalbim paramparça oldu. Bu kadının öfkesini üstüne almıştı. Tıpkı okulda yaşadığı gibi. Sonra her şeyi yumuşatmak ister gibi o kibar haliyle dönüp pardon abla dedi. Kadın hala telefondaydı. Kızımı süzdü ve yüzüne bile bakmadan belki de bu aptal kulaklıklarla tuhaf tuhaf görünmesen etrafını fark edersin dedi. Sözler havada asılı kaldı. Zehir gibi. Kızımın yüzü bir anda çöktü. Terapide kazandığımız ne varsa o saniyede yerle bir oldu. Ama bu sefer farklıydı. Bu bir çocuk değil, yetişkin bir kadındı. Hem de anne. Bilerek, isteyerek incitti onu. İşte o an içimde bir şey koptu. İkimizin arasına geçtim. Yıllardır içime attığım her şeyi kusar gibi anlattım. Çocuğa laf eden bir insanın ne kadar zavallı olduğunu söyledim. Hayatında ne eksik ki? 6 yaşındaki bir çocuğa bulaşıyorsun dedim. Bir annenin kendi çocuğuna bu kadar kötü bir örnek olmasına ne diyebilirdim ki? Konuşmam durmadan aktı. Ne zaman araya girmeye kalksa daha da yüksek sesle devam ettim. Bütün market bana bakıyordu. Güvenlik gelip onu dışarı çıkardı. Ağlayarak gitti. Ama ben ilk defa gerçekten kızım için sesimi yükselttim.